Merhaba değerli izleyicilerimiz. Miraç Emlak olarak yine çalışmamıza devam ediyoruz. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz. Mini bir kompleksin içerisindeyiz. Yani mini bir sitenin içerisindeyiz. Şu anda havuz başında videomuza başlıyoruz. Tabii iki tane bloktan oluşuyor. Her blokta 14 daire var. Toplamında 28 daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Tabii burada kapalı otoparkımız da mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi son derece güzel, geniş bir olimpik havuzumuz da mevcuttur. Havuzumuz hem karşı tarafta Sinan kardeşimin gösterdiği blok hem de alt tarafta, yani A ve B bloğa ait olan bir havuz alanımız var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde denize sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz. Altınkum Halk Plajı'da. Değerli arkadaşlar, yoğun talep üzerine genelde Miraç Emlak olarak biz hep bahçeli evler, yani villa tarzı, triplex tarzı evler tanıtıyorduk. Tabii bu süreç içerisinde yaklaşık 2 yıldır YouTube üzerinde yayın yapıyoruz. Çok değerli insanlar tanıdık, çok güzel insanlar tanıdık. Tabii bunların yoğun talebi oldu. Ya Miraç Bey, yani bizim villaya gücümüz yetmiyor. İşte biz 2+1 daire de istiyoruz. Atıyorum dubleks de istiyoruz. Denize çok yakın olmak istiyoruz. Dolayısıyla yoğun talep üzerine biz de bugün denize 70 metre, yani Altınkum Halk Plajı'na 70 metre mesafede olan mini bir kompleksin içerisinde, gerçekten kaliteli bir site içerisinde güzel, aynı video içerisinde hem 2+1 hem 3+1 açık mutfak dubleks tanıtımı için geldik değerli arkadaşlar. Şu anda Sinan kardeşim havuz alanı gösteriyor. Blokları da şöyle bir göstersin. Aynı zamanda burada bir şey daha söylemek istiyorum. Hollanda'dan Hatun teyzeme hemen şurada gördüğünüz daireyi kendilerine verdim. Güle güle otursun, hayrını görsün inşallah. Sağlıklı günlerde kullansın. Aynı zamanda A blokta Yusuf Kocaoğlu, Londra'dan benim çok sevdiğim bir abim. Kayserili, Kırkısraklı. Dolayısıyla o da güle güle otursun evinde. Tabii burada ismini hatırlamadım. Birçok müşterilerimiz, birçok değerli dostlarımız geldi. Onlara da evleri verdik. Yaklaşık 10 tane ev sattık değerli arkadaşlar burada. Toplamında zaten 28 tane daireden oluşuyor. 10 tanesi Miraç Emlak'a nasip oldu. Değerli arkadaşlar, şimdi asansörlü güzel evler sunumu için şimdi hep beraber evin içerisine gidiyorum. Tabi burada videoyu kapatacağız. Öncelikle 2+1 daireyi tanıtacağım. Ama tanıtmadan önce de Sinan kardeşimden ricam peyzaj alanı böyle güzel bir şekilde göstersin. Görmüş olduğunuz gibi havuz alanı tanıttık. Burada da bir kamelya alanımız var. Aynı zamanda alt tarafta da otoparkımız var. Ben şu anda otoparktan biraz uzak olduğum için otoparkın görüntüsünü göstermeyeceğim değerli arkadaşlar. A ve B bloktan oluşuyor. Her blokta 14 tane dairemiz var. Değerli arkadaşlar, şu anda A bloğun içerisine gireceğim. A bloktan bir tane 2+1, bir tane de 3+1 açık mutfak dubleks tanıtacağım. Tabii Yani projeler aynıdır. Değerli arkadaşlar, hem A blok hem B blok proje birebir aynıdır. Metrekare kullanım alanı aynıdır. Ben şimdi içeriye gireceğim. Geldik. Giriş kısmını gördüğünüz üzere duvarlarda son derece güzel granit malzemeler kullanılmış. Tabi asansörümüz burada. Asansörümüz 10 kişilik. Tabi koridorda da güzel gergi tavan yapılmış. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Hemen zemin komple satıldı. Son 4 tane dairemiz var. Bunların 3 tanesi dubleks, 2 tanesi de 2+1. 5 tane kalmış değerli arkadaşlar. 3 tanesi dubleks, 2 tanesi de 2+1. Şimdi <clears throat> hemen 2+1'in içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. 2+1'in içerisine girdiğimizde çelik kapımızı açtık. Burada çok güzel bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada evin içerisine girdiğinizde elbisenizi asabilirsiniz. Aynı zamanda burada da ayakkabılık yerimiz mevcuttur. <clears throat> Tabi kat mülkiyetli, iskanı alınmış, abonelikler iptal olduğu için şu anda karanlıktır. Banyoyu Sinan kardeşim göstersin size. Duşakabinimiz mevcut, Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evyemiz, aynamız, çamaşır makinesi alanımız da burada. Tabi değerli arkadaşlar, burada bir ayrıntı daha var. Akıllı sistem değerli arkadaşlar. Akıllı sistem görmüş olduğunuz gibi evinizin panjurunu açabilirsiniz, elektriğinizi kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Kameradan yurt dışında da olsanız, dünyanın neresinde olursanız olun kontrol edebiliyorsunuz. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz. 2+1 daireyi tanıtıyorum değerli arkadaşlar. 2+1, 120'ye 60, porselen seramik döşenmiş. Gayet güzel, gayet geniş bir yatak odamız mevcut. İki tane Fransız balkonumuz var. Parka cepheyiz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen şuradan göstereyim. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Hem parka bakıyorsunuz hem yola bakıyorsunuz. Tabi kat kaloriferi döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Görmüş olduğunuz gibi sadece petekler yok. O da doğalgaz olmadığı için ileride doğalgaz geldiğinde peteklerinizi bağlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Banyomuzu tanıttık, yatak odamızı tanıttık. Hemen ikinci yatak odamıza giriyoruz. İkinci yatak odamızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde led ışıklarımız var, spot lambalarımız var. Yatak odasının hemen önünde bir Fransız balkonumuz var. Gayet güzel, gayet şık. Hemen salon mutfağımızı tanıtacağız değerli arkadaşlar. Salon mutfağımız gayet geniş, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi 120-60 granit malzemeler kullanılmış. Klima tesisatları komple duvarın içerisine yerleştirilmiş. Televizyon ünitesi hemen karşı tarafa değerli arkadaşlar. Burası duvar kağıdı değil. Burası da güzel bir boya şeklinde boya vermiş. Özel ruloyla. Tabi balkona da çıkmam lazım. Yani 2+1 tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. <clears throat> Şu anda balkona çıkıyorum.
Gayet güzel, geniş bir balkon alanımız var. Alüminyum korkuluklar yapılmış. Temper camlarla da cam balkon konulmuş. Değerli arkadaşlar, köşe başındayız. Köşe başında iki tarafımız yol, bir tarafımız da parka bakıyor. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz. Peki fiyatı merak ediyorsunuz değil mi değerli arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, şimdi fiyatı merak ediyorsunuz. Benim şu anda tanıttığım daire ve dublekslerden firmayla bir anlaşmamız var. Ben şu anda fiyatı söylemiyorum. YouTube üzerinde açıklama kısmında iletişim numaralarımız var. Başka arkadaşlar da paylaşım yapabiliyor tabii ki. Onların başka fiyatları söz konusu olabiliyor. Miraç Emlak'a özel fiyatlar var burada değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde denize sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz. Dolayısıyla bugün şu anda 2+1'imizi tanıttık. Şimdi hep beraber dubleksimize çıkacağız. Hem 2+1'i hem dubleksimizi aynı video içerisinde sığdıracağız değerli arkadaşlar. Hadi gidelim dubleksimize. Evet değerli arkadaşlar, 2+1'imizi tanıttık. Şimdi dubleksimizin içerisine giriyoruz. Dubleksimiz 3+1 açık mutfak, geniş teraslıdır. Şimdi hemen çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde son derece güzel bir holumuz mevcuttur değerli arkadaşlar. Burada da basamaklarımız üst kata çıkıyor. Hemen çelik kapımızı açar açmaz önümüzde bir vestiyer alanımız çıkıyor değerli arkadaşlar. Vestiyer alanımız burası. Altta da ayakkabılık yerimiz mevcut. Şimdi koridorumuz devam ediyor. Hemen karşımızda bir odamız mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi son derece güzel bir yatak odası. Altı sabit, üstü çift açılımlı güzel bir pencere konulmuş. Klima tesisatları duvarların içerisinde yerleştirilmiş. Birinci yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen <clears throat> ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Son derece geniş, ferah ve güzel bir yatak odası değerli arkadaşlar. Bir tarafında Fransız balkon, bir tarafında da balkona çıkışımız mevcuttur. Hemen balkona çıkalım. Yeni kapılar olduğu için biraz zor açılıyor. Değerli arkadaşlar, havuza cepheyiz. Sinan kardeşim şu anda havuzu da gösteriyor. 2 artı 3 artı 1 açık mutfak dubleksin içerisindeyiz. 2 artı 1 dairemizi tanıtmıştık zaten. Şimdi alt katta 2 tane yatak odamız, bir tane de genel banyomuz mevcuttur. Şimdi genel banyonun içerisine giriyoruz. Genel banyonun sunumunu da yaptıktan sonra üst kata çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, genel banyonun içerisine geldiğimizde son derece güzel bir Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evyemiz, çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolabımız da burada mevcut. Hemen aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcuttur görmüş olduğunuz gibi. Tabi buraya güzel bir dekoratif bir pencere verilmiş vastas şeklinde. Klozet alanımız burada. Duşakabinimiz burası. Şeffaf temper camdan yapılmış. İçerisinde de karolaj kullanılmış değerli arkadaşlar. Şimdi alt katta iki oda banyomuzu tanıttıktan sonra şimdi üst kata çıkıyoruz. Tabi üst kata çıkarken akıllı sistemde güzel bir evimiz var. Eve giriş ve çıkışlarımızı burada kontrol edebiliyoruz. Dünyanın neresinde olursak olalım evimizin kontrolü Elimizde tutabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi müştemilat kısmına çıktığımızda hemen burada bir genel banyomuz daha mevcuttur. İçeriye giriyoruz. Son derece güzel, geniş bir Hilton dolabımız mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi klozet alanımız burası. Tabi burada da karanlık biraz. Geniş, ferah bir duşakabin yerimiz mevcut. Son derece kaliteli, güzel malzeme kullanılmış. Kütahya seramikten değerli arkadaşlar. Hemen burada <clears throat> üçüncü yatak odasına giriyoruz. Üçüncü yatak odamız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Odanın altına da görmüş olduğunuz gibi 120-60 porselen seramik döşemiş. Gene Kütahya seramikten. Şimdi hemen salon ve mutfak kısmına gidiyoruz. Değerli arkadaşlar, son derece geniş, ferah, güzel bir salona sahibiz biz burada. Tabi mutfak kısmı da gerçekten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Set üstü ocağımız burada, aspiratör yerimiz burada. Tabi <laughs> burayı istenilirse fırın yeri olarak da kullanabilirsiniz. Hemen granit malzeme kullanılmış mutfak bankosuna gene granit evye, beyaz renkte bulaşık makinesi ve buzdolabı yerimiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Burada da televizyon ünitesini yerleştirilmiş. Gayet güzel, gayet şık. Tabi şimdi teras kısmına çıkacağız. Teras kısmında size sunumunu yaptıktan sonra videomuzu bağlayacağız. Son derece geniş, ferah, güzel bir terasa sahibiz değerli arkadaşlar. Gayet güzel. İstenilirse bunun üzerine pergüle atabilirsiniz. Cam balkonla kapatabilirsiniz. Kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Gene köşe konumundayız. Köşe başındayız. Önümüz gene park. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Sinan kardeşim, hemen sırtını çevirip deniz manzarasını da gösterebilir misiniz? Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum plajına sadece ve sadece 70 metre mesafedeyiz. Deniz manzarasında bugün hava biraz puslu, yağmurlu, bulutlu değerli arkadaşlar. Deniz net gözükmüyor olabilir ama gerçekten çok güzel dubleks, çok güzel 2+1 daire. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi ben şu anda burada fiyat söylemiyorum. Çünkü firmayla bir anlaşmamız vardır. Yani sabit bir fiyat üzerinde anlaştığımız için diğer arkadaşlar da tanıtıyor olabilirler. O yüzden fiyat bizde saklıdır. Tabii YouTube üzerindeki açıklama kısmında bizim irtibat numaralarımız var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz bir telefon kadar size yakınız değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.